Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere evde nasıl çikolata temperleyebilirsiniz ondan bahsediyor olacağız. Ama öncesinde biz Aroha Çikolata'da çikolatalarımızı nasıl temperliyoruz ondan çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Bu arkamda gördüğünüz çikolata temperleme makinesi çikolatanın ısı değişimleri sayesinde temperlenmesini sağlıyor. Burada gördüğünüz işlem şu anda çikolatamın kazanının içerisindeki ısıyı gösteriyor. Burası da çikolatamın hangi ısıda aktığını gösteriyor. Birazdan bu çikolata temperlenecek ve kalıplara dökülecek. Şimdi ön tarafa geçiyoruz ve siz evde pürüzsüz, parlak çikolataları nasıl yapabilirsiniz? Nasıl çikolata temperlenir onu gösteriyoruz. Evde çikolata yaptığınızda hemen eriyor, üzerinde beyazlaşmalar oluyor, hatta içi kum kum oluyorsa bu video tam size göre. Temperleme işlemi nedir? Temperleme işlemi aslında basit bir fiziksel işlem. Çikolatamızın parlak görünümlü olmasını, kırıldığında tok bir ses çıkarmasını ve oda sıcaklığında erimemesini sağlayan işlem aslında temperleme. Ve bu işlem içerisine herhangi bir kimyasal madde eklenmeden sadece ısı değişiklikleriyle yapılıyor. Biz bugün bizim yüzde elli sütlü stevia ile tatlandırılmış çikolatamızla evde nasıl temperleme yapabilirsiniz onu gösteriyor olacağız. Temperleme için aslında birkaç farklı metot mevcut. Biz benmari usulü eriteceğiz. Ekleme ya da seeding dediğimiz yöntemi kullanıyor olacağız. Öncelikle ihtiyacım olan malzemeleri sayıyorum. Çikolata kuvertürümüz burada. Bir benmari makinemiz var, bir spatulamız var, bir de ısı tabancamız var. Öncelikle benmari makineme dört yüz gram kadar çikolata kuvertürümü ekliyorum. İlk olarak dört yüz gram çikolata kuvertürümü benmari makinemin içerisine ekliyorum. Benmari usulü eritmek ne demek? Ee, bu benmari makinesi ne işe yarar ondan bahsedelim bu süreçte. Normalde evde su üzerine bir e, farklı bir kap daha ekleyerek çikolata eritiyoruz ya. Aslında bu makine tam olarak onun için dizayn edilmiş bir makine. İçerisinde su yok. Çikolata için özel dizayn edilmiş bir makine çünkü. Hava yoluyla ısıtıyor. İçerisinde gördüğünüz üzere hiçbir su yok. Isı uyguluyor ve çikolatamın ısıya direkt temas etmeden hava yöntemiyle e, ısınmasını sağlıyor. Şu anda bizim istediğimiz kırk beş dereceye kadar ısınması ve çikolatamızın tamamen erimesi. Bunu evde yaparken, su, özellikle kaynayan bir suyun üzerinde yaparken şuna dikkat etmek lazım. Rutubet en büyük düşmanımız çikolata yaparken. Ve biz görmesek bile suyun üzerine koyduğumuz kapta kenardan çıkan buharlar çikolatamızın bozulmasına sebep olacaktır. Orta düzeyde ya da işte amatörce çikolata yapımı ile ilgileniyorsanız böyle bir makineye edinmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Onun dışında biz suyun üzerinde çikolatayı eritirken şunu göz ardı ediyoruz. Çikolata kırk beş derecenin üzerinde ısıtıldığında E, yanma olasılığı çok yüksek. Bu nedenle de ısı kontrollü bir şekilde bu işlemi gerçekleştiriyor olmamız gerekiyor. Ancak suyun üzerine koyduğumuz kap, biliyorsunuz ki su yüz derecede kaynar ve suyun üzerine koyduğunuz kap tabanı yüz dereceye yakın bir ısıdadır. Çikolatamız buraya temas ettiğinde ise çikolatanın yanma olasılığı yüksektir. Özellikle Aroha çikolatada biz soya lesitini kullanmıyoruz. Bu nedenle de fazla ısıya maruz kaldığında içerisinde topaklanmalar görülebilir. Bu artık çikolatanın yanmaya başladığının bir göstergesidir. Çikolatamızı eritmek için benmari makinemize koyduk. Şimdi temperleme nedir, neden gereklidir? Biraz onlardan bahsedelim. Kakao yağı içeren tüm ürünlerin aslında temperlenmesi gerekiyor. Bu temperleme işlemi tamamen fiziksel bir işlem dedik. Bu ne demek? Çikolatamızı öncelikle kırk beş dereceye eritiyoruz ve e, hızlı bir şekilde yirmi yedi dereceye soğumasını, tekrar otuz otuz bir derecelere yükselmesini istiyoruz. Burada bu işlemi yaparken istediğimiz sonuç şu aslında. Kakao yağının içerisinde bulunan altı tip kristalden yalnızca tip beş kristalinin düzgün bir şekilde sıralanmasını bekliyoruz. Bu ne demek? Burada temperlenememiş bir çikolata. Bugün çok şanslıyız ki her şeyi doğru yapmanıza rağmen bazen çikolatanız temperlenmiyor olabiliyor. Burada temperlenememiş bir çikolata örneğini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çikolatamızın üzerinde beyazlıklar var. Bu çikolatamızın doğru bir şekilde temperlenmediğini gösteriyor. Ve aynı zamanda şimdi size göstereceğim. Kalıbı rahat bir şekilde bırakmıyor. Bıraktığında ise oda sıcaklığında erimeye çok müsait. Dokunduğunuzda hemen elinize yapışabiliyor ve aynı zamanda şöyle kırıyorum. Sesi duyabilecek misiniz bilmiyorum ama çok yumuşak bir şekilde kırılıyor ve içerisini görebilirsiniz. Temperlenmiş bir çikolatada tamamen bu kısım pürüzsüz bir şekilde olacaktır. Ancak bu çikolatada içinde böyle kum kum olduğunu görebilirsiniz. Ve kırdığımızda bir ses çıkmadı. Normalde temperlenmiş bir çikolatada çok böyle tok bir ses duymanız gerekiyor. O şu anda temperlenmemiş çikolatada mevcut değil. Şimdi bugün yapmaya çalıştığımız yüzde elli sütlü stevialı ürünümüzün temperlenmiş ve son ürün haline getirilmiş hali burada. Şimdi temperlenmiş çikolata nasıl olur bir de ona bakalım. Şimdi temperlenmiş bir çikolata gördüğünüz gibi parlak, pürüzsüz bir yapıya sahip. Arkasını da kontrol edelim. Aynı şekilde keskin çizgileri olan parlak bir çikolatadan bahsediyoruz. Temperlenmiş çikolata budur. Ee, şimdi bunu kırdığımda çıkacak sesi görelim bir de. Temperlenmiş bir çikolatada kırıldığında bir ses çıkar ve aynı zamanda içi bu şekilde pürüzsüzdür. Şimdi çikolatam kırk beş derecede eridi. Şöyle kontrol ediyoruz ısı tabancamızla. Şu anda kırk dört dereceyi gösteriyor. Her yerin eşit derecede erimiş olmasını ve ısınmış olmasını istiyorum. Şimdi burada dört yüz gram çikolatamız var. Ee, içerisine iki yüz gram oda sıcaklığında yine aynı şekilde kuvertürümden ekleyeceğim. Ve hepsi eşit derecede eridiğinde artık çikolatam kalıplamaya hazır halde temperlenmiş olacak.
dört yüz gram çikolatamın içerisine iki yüz gram oda sıcaklığındaki çikolatamı ekledim ve eşit derecede eriyene kadar bu işlemi karıştırarak gerçekleştiriyor olacağım. Burada istediğimiz şey kırk beş derecede erimiş çikolatayla şu an oda sıcaklığımız yirmi derecede, yirmi derecedeki olan çikolatanın ısı değişimi gerçekleştirerek otuz bir dereceye kadar soğuması. Bu eritme işlemini dilerseniz mikrodalgada da yapabilirsiniz. Mikrodalgada şuna dikkat etmek gerekiyor. on saniyelik aralıklarla sürekli karıştırarak, yani çikolatanızı kuvertür şekliyle aldınız, mikrodalganın içerisine attınız, on saniye çalıştırdınız, verdiniz kabınızı bir karıştırdınız ve tekrar on saniye olarak atıyorsunuz. Çünkü orada çikolata hassas bir ürün, yanmasını istemiyoruz. Bu nedenle çok kontrollü bir şekilde ilerlemek gerekiyor. Şimdi çikolatayı soğutma derecelerinden bahsettik. Aslında şöyle, tüm çikolata çeşitleri için bu ısı dereceleri birbirinden farklıdır. Bitter çikolatada temperleme yapmak için kırk beş dereceye ısıtıyoruz, yirmi yedi dereceye soğutuyoruz, otuz bir dereceye tekrar ısıtıp bu sıcaklıkta çalışıyoruz. Şimdi ısı değişimi tamamlandı, çikolatam temperlendi, artık kalıbı almaya hazırım. Ancak burada e, öncelikle yapmamız gereken bir şey var. Çikolata kalıplarımızın tertemiz olmasını istiyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Temiz bir bez yardımıyla çikolata kalıbımızı güzelce siliyoruz. Çünkü bir önceki çikolata yapımından kalan kakao yağı artıkları çikolatamızın parlak görünümde olmasını engelleyebilir. O nedenle şöyle güzelce kalıbımı siliyorum. Çikolatamı kalıbıma boşaltıyorum. Yapısından da görebileceğiniz üzere çikolatamız mükemmel bir şekilde temperlenmiş. Akışkanlığı mükemmel. Şöyle hafif bir sallayarak yerleşmesini sağlıyorum. Sonrasında titretme işlemi çikolatamızın içerisinde kalan hava kabarcıklarının dışarıya çıkmasını sağlıyor. Böylelikle çikolatamız pürüzsüz bir şekilde kalıptan çıkıyor. Doğru bilinen yanlışlardan biri de çikolatayı buzdolabında soğutmak. Çikolatayı aslında normal şartlarda hiçbir şekilde buzdolabına koymamamız gerekiyor. Ama tabii ki evde çikolata yaparken buzdolabınıza koymanız gerekebilir. Normalde temperlenmiş bir çikolatayı soğutma derecesi on altı derecedir. Biliyorsunuz ki buzdolabının içerisindeki sıcaklık dört beş derece arasında. Bu hızlı bir soğuma işlemi gerçekleştireceği için çikolatamızın bozulmasına sebep olabilir.
Yine de buzdolabına koymak durumundaysanız bu işlemi on dakika, on beş dakikayı geçmeyecek şekilde buzdolabına atarak gerçekleştirebilirsiniz. Biz ne yapıyoruz? Bizim e, çikolata için özel bir soğutma dolabımız var. Aynı zamanda da yine klima ve nem alıcılarla e, çevrili bir soğuk odamız var. Orada çikolatamızı soğutuyoruz. Burada bir diğer önemli özellik de eşit derecede soğuması gerekiyor. Bu nedenle de içerisindeki soğutma alanımızın içerisindeki hava akışının düzgün olması gerekiyor. Şu an çok güzel temperlenmiş bir çikolata olduğu için oda sıcaklığında bile bırakıp sertleşmesini sağlayabiliriz. Dolaba kaldırdığımız çikolatayı beklerken çikolatamızın kalıptan çıkmaya hazır olup olmadığını nasıl anlarız? Bir de onu göstermek istiyorum. Şöyle polikarbon kalıplar kullanıyoruz. Onu şöyle arkasına bakarsanız e, kalıbı bırakmadığını, böyle kalıba hali hazırda yapışık olduğunu görebilirsiniz. Bu henüz kalıptan çıkmaya hazır değil demek. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Peki kalıptan çıkmaya hazır bir çikolata nasıl gözüküyor? Onu da görelim. Şimdi şöyle kalıptan çıkmaya hazır olduğunda çikolatamız artık kalıbı bırakmış. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kalıba yapışık halde değil. Şimdi kendi çikolatamızı kontrol ediyoruz. Artık kalıptan çıkmaya hazır mı? Şöyle görebilirsiniz. Ee, kalıbın arkasında hiçbir yapışma belirtisi yok. Ve kalıbı tamamen bırakmış. Bunu şu şekilde de anlayabilirsiniz. Şöyle hafif salladığınızda kalıptan ayrılmış olduğunu görebilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken şey nazik bir şekilde, çünkü sert bir şekilde vurursak çikolatamız kırılabilir. Nazik bir şekilde çikolata kalıbımızı ters çeviriyor ve çikolatamızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi kıtır kıtır mükemmel temperlenmiş bir çikolatamız var. Bugün Aroha Çikolata mutfağında sizinle yüzde elli sütlü stevia ile tatlandırılmış çikolatamızı temperledik. Bu çikolatanın içerisinde şeker yok. Diyabet hastalarının tüketimine, ketojenik beslenenlerin tüketimine uygun yalnızca kakao çekirdeği, tam yağlı süt tozu, stevia ve kakao yağı içeren lesitinsiz Aroha çikolatasıyla temperleme nasıl yapılır, harika çikolataları nasıl elde edebilirsiniz onu göstermiş olduk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi ve tabii ki yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.